Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın ismi Yavru Köpek. Masalımıza bir dua ile başlamak istiyorum. Allah'ım, merhametli insanlar artsın ve ben de onlardan biri olayım. Amin. Sevgili günlük, nasıl soğudu havalar bilemezsin. Özellikle sabahları. Neyse ki okul tatile girdi de sabah çok erken çıkmak zorunda kalmadım dışarıya. Ama dışarıda kalanları, üzerinde paltosu olmadan sokağa çıkanları gördükçe içim ürperiyor. Daha fazla üşüyorum sanki. Aynı zamanda da hayvanları düşünmem ama daha önemlisi bir şeyler yapmam gerektiğini de fark ettim şimdi. Ayten teyzem ve Orhan amcamın evleri büyük bir apartman. Ama apartmanlarının arkasında küçük de olsa bir bahçeleri var. Bazen oyun oynamaya çocukların da çıktığı küçük bir bahçe. Onlarda kaldığım hafta sonu Ayten teyze kahvaltıyı daha hazırlamadan mantosunu giyinmeye başladı. Sabah sabah nereye gidecek? Acaba bir şey mi oldu diye düşünürken o sıcacık gülümsedi bana. Anlamış olacak benimle düşündüğümü. Onur, bir yere gitmiyorum yavrum. Sadece benim getireceğim sütü bekleyen minikler var, dedi. Benim şaşkınlığımı görünce de haydi bakalım giy sen de montunu, benimle geliyorsun dedi. Hızlıca giyindim. Hem merakla hem de neşeyle. Maceralı şeyleri de severim. Apartmandan çıkıp arka bahçeye döndüğümüzde birden etrafımız minicik yavru köpeklerle çevrildi. Biraz korktum önce. Ama öyle güzel, öyle sevimliydiler ki. Ayten teyze sütü boş kaba boşalttıkça haylazlar ağızlarını şabırtata şabırtata içmeye başladılar sütü. Ağızlarının etrafı bembeyaz süt olmuştu. Bir yandan da kuyruklarını sallıyor ve benimle oynamaya çalışıyorlardı. Minik ve haylaz yavrulardı ne de olsa onlar. Epey kaldık yanlarında.
Daha sonra Ayten teyze ile kahvaltı hazırlarken konuştuk biraz. Dünyadaki bütün varlıkların Allah tarafından yaratıldığını, hepsinin değerli olduğunu ve onlara merhamet etmenin biz insanların görevi olduğunu söyledi. Biz sıcacık evlerimizde otururken başka insanların, hayvanların olduğunu da unutmamalıyız dedi. Biraz daha sevdim Ayten teyzemi. Biraz daha iyi ki o benim teyzem dedim. Çünkü sokaktaki köpek yavrularını bile düşünen biri iyi ve Allah'ın sevdiği biridir bence. Dua ederken artık bunu da ekliyorum duama. Allah'ım merhametli insanlar artsın ve ben de onlardan biri olayım. Amin. Değerli arkadaşlar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.